Merhaba arkadaşlar, yine ben. Güzel konuş.
Evet ben. Ve sonra da ben.
<laughs> Evet arkadaşlar, Fener'le maçımız var bir de.
Lan Ayhan Akman ne? Başlıyorum.
Arkadaşlar.
Sonra.
Fener'de Muslera var lan.
Oğlum ne yaptınız lan?
Ben yapmadım.
Kazanamamış herifler ya.
Evet, şimdi arkadaşın oynayışına bakacağız.
Slam Shop. Slam Shop.
Sonraki birkaç dakika uzun sürecek.
Hadi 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 hadi.
Çünkü puan oynayacak.
Holiganlara dikkat millet. Başlıyoruz. Başla.
Niye onda on beş dakika yapmadık?
Michel Owen.
on dakika yapmadık.
Abi istemiyorum ben on dakika. Görkem ne yaptın sen Galatasaray'a? Harbiden ne yaptın? Allah aşkına eziyet etmişsin ya. Ben Yıldız, ben Drogba'lı Galatasaray istiyorum. Muslera'lı Galatasaray istiyorum. Sabri.
Varika. Şu anda Ronaldinho'nun iyice hızı dakika saniyede bir mübarek.
Ben Sabri Ben Sabriyeli Gal ben Sabrili Galatasaray istiyorum.
Tam Sabri'yi transfer edersin.
Allahu Ekber. Final Hall. Slam Shop. Hacı oğlu. Hacı oğlu.
Hacı.
Hacı oğlu.
Hacı. Hacı pas at hacı.
Hacı oğlu.
Hacı.
Lan bir dur, ne yapıyorsun? Hacı oğlu.
Aa, amamı da bile koyacaklar.
Yay. Hacı oğlu. Semih Şotu. Tuncay Şanlı. Tuncay Şanlı.
Sonra geri kaleye pas at. Kaleye pas at.
Niye?
Kaleye pas at.
Kaleden kaleye gol mü atacağım?
Hayır, kaleye pas at.
İyi taç. Ben benim benim benim.
Kaleye pas at.
Nasıl atacağım?
E, W, A pas. Kaleciye pas at. Kaleciye pas at.
Attım. Evet.
Şimdi ileri doğru A'ya bas.
İleri doğru A'ya basayım. Ne oldu?
İleri doğru dedi.
Ha, ben yanlış bastım. Şanlı. Özat. Lugano. Lugano.
Şu ışığı kapatsana.
Mahvederim seni Görkem.
Bak, ışığı kapa.
Mahvederim seni.
Işığı kapa.
Geriye doğru. Hayır kapanmıyorum lan. Ne yapacağım?
Mama kapat işte.
Kaleciyle açıldık. Şut çektim.
İşte kapa. Hemen durdur, kapa. Git kapa.
Tövbe yarabbim. Ne oluyor lan buna?
İçi kapa.
Fire in the hole. Döverim seni oyuna devam edersen. Sana mahvederim seni.
S C'ye bas.
Bastım. Ve oldu. Sen ne biçim bilgisayarın var ya. İsyan ediyorum ya. Daha iyi şartlar. Schweinsteiger. Schweinsteiger.
Hacı oğlu.
Hadi oli.
Kol. Kol. Şimdi bacağa paslar.
Bir video daha çekeriz değil mi?
Bacak.
<laughs> Ya İlkay ne diyor? İlkay kapatıyorum videoyu ya.
Ya <laughs> Ronnie. Ronnie. Ronaldinho. Ramos. Oh oh oh.
<laughs> Çünkü bak.
Oh oh oh.
Serhat'ın güldüğü gibi.
Güzel.
<laughs>
Dur bir dakika. Zaten defans oyuncumuz varmış.
Kol bacak.
Eyvallah.
Kol bacak.
Eray. Yürü aslanım. Kim tutar seni? Kaleci. Bir korner daha.
Kaleci kaleci değil mübarek panter.
Görkem. Yoğurt diyorum. Başka bir şey demiyorum. Kakaleyta. Kaka.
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 İlkay kaka ile ilgili şaka yapmayacaksın değil mi?
Ya oğlum bu ne ya?
Kaka altına sıç.
Tam atak yapıyoruz. Herif geliyor. Maçı bitiriyor. Bu ne lan? Formalara bak.
İlk yarıyı ben oynayayım mı?
Hayır.
İkinci yarıyı ben oynayayım.
Hayır. Fener'i mahvetmeye geldik. Buraya Fener'i mahvetmeye geldik. Burası e, neresi? Yani stat olarak.
Samiye.
Hadi lan oradan.
Tamam bizim sahamızda oynuyoruz.
Nereden biliyorum?
E biz de başladık oyuna.
Deplasmanda başladık diyorsun.
Hayır.
Ne?
Deplasmanda başlamadık.
Ha, biz başladık oyuna. Ya santrayı biz yaptık demek istiyorsun. Hmm. Hadi.
Şampiyon maçı şey şampiyonluk maçında uzatmalara gidiyor.
Olabilir.
Ben penaltılarda kaybettim bir golle. Onun için ayağımı feda ettim amına koyayım.
İyi valla. İyi valla. Kakalayta.
Lan niye pas ara pas atmadın orada?
Ben güzel gol atmak istedim. Muslera'yı Allah aşkına kim aldı buraya? Görkem sen yaptın değil mi? Sen.
Oğlum ben de ben Muslera oyunu oynatmıyorum ki. Demek ki onlar tran Demek ki onlar transfer yapmış.
Görkem malın tekisin ya. Niye Fener'e atıyorsun? Ya nereden transfer almış? Transfer dönemi açılmadı be.
Belki açıldı.
Siktir git, ben az önce baktım.
O ebesin.
Ya faul ya.
İlkay kullan ben kullanayım.
Hayır.
Dur dur ben sana nasıl kullanacağını söyleyeyim.
Vermiyorum. Söyle.
Kare, şey, ortaya bas, içeri doğru aç.
Nasıl ya?
Sağ tuşa bas ve ortaya bas.
Hangi sağ tuşa? Şuraya mı?
Bak. Şuna bak. Hayır öyle değil.
Nasıl?
Şimdi bekle. Orta aç diyeceğim ben sana. Orta aç. D'ye bas.
Hocam bastım, ne oldu?
Oğlum içeri doğru kafa açınca vuruyor direkt kafayı, gol oluyor.
Ya ne kafası ya? Ben free kick'ten gol zannettim. Kafa diyor ya.
Ha kafa.
Açıl! Açıl! Yürü be Eray! Açıl be! Görkem kaleci nasıl açılır öğrenmiş oldum.
E biliyordum ha.
Ben P E S'ten aldığım taktiklerle oynuyorum FIFA iki bin yediyi. Ben P E S on dörtler, FIFA on dörtler oynadım.
Ben ne FIFA'lar gördüm. Oynayacak insan yok. Ne insanlar gördüm. Ellerinde FIFA yok. Bu PES için de geçerli.
Ya aynen.
Oo, gole bak be. Offside.
Offside.
Ama güzel attım. Ama offside. O gol offside'ti. Ya ağlayacaksınız, oynamayalım ya. Her boka offside diyorsunuz.
Oo, laf koydum.
seksen dördüncü dakika. Millet.
Ya atayım işte gol gibi gireyim oyuna.
Ya istemiyorum. Ya oğlum bu da o da boka faul veriyor ya.
O da bak. Aa, bak, aa bacak arası var.
Botafogo.
Aa, bacak arasını
Bacak arası derken. Gerçekten ben hiçbir şey anlamadım.
hani adam. Hani adamlar bacak.
Hala düş düş bir hakem sana penaltı verir. Sorun yok yani.
Amına koyayım, gol yedik.
Yürü be.
Yedik yedik.
Hakem.
Oh.
Kaçırdı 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 kaçırdı.
Lan direkt ileri oynasana. Ha geri ver, geri.
Ne ileri?
Geri ver kaleci.
Niye kaleciye veriyorum ya?
İyi kay. Amına koy.
Aa, gol değil, gol değil.
Oyuncuya ver, sonra kaleciye ver. Oyuncuya ver, kaleciye ver.
Nerede oyuncu?
Bak orada ver oyuncu. Sonra hemen kaleciye ver hemen.
Verdim.
Sonra birazcık ileri geç.
Tamam.
Vur açı vur.
Vurdum.
Atacağın yeri öyle değil. A'ya basarak.
Ya, ya bastım zaten. Taç.
Kapat o adamın önünü.
Bir gol. Oh.
Düt düt düt.
İsyan ediyorum ya.
Evet, ikinci maçı ben yapıyorum. Gel yer değişelim.
Bekle. Bekle bir. Ben bir maçta oynamak istiyorum.
Ya hadi.
Tamamdır. Maç kimle ona bağlı. Evet, Manisa'yla.
Ah.
Oyna lan oyna.
Dur dur.
Oyna lan peze.
Direkt ekranı çekin.
Tamam oyna ya. Ya bu ne? Hiçbir şey gözükmüyor ki.
Olsun biraz.
Hiçbir şey. Ben de gözüküyor diye çekiyor zannettim.
Hayır öyle değil. Bak ne tut.
Aa gözüküyor. Aa gözükmüyor. Gözükmüyor.
Karen Fry'ı oynatalım.
Fry. Niye gözükmüyor lan?
Lan oğlum net bak, bak şimdi.
Ha.
Elini oynat ha.
Ee, abi çok iyi ya. Çabuk lan. G Tokyo's kim ya?
Tolga Tokyo. Ha, amaç. Ay sen ne yapacağız? Yere git.
Görkem tamam espri yapma. Oyun oyna. Görkem çabuk. Kafa atacağım şimdi ekrana. Ağzına kürekle vururum Görkem.
İlk ay ağzına lahmacun greyle vur.
Ben öyle diyordum he. Ana lan. Yaprak koymuşlar. Tribünlerde yaprak skandalı. Lo lo lo.
Çok çok çok. <laughs> Hadi.
Lo lo lo. Ne hadi ya, oyna işte.
Oynayalım.
Ha, video.
Tabii siz ne yazdığını okuyamıyorsunuz. Görkem sağ olsun. Evet. Ve Manisa Spor. Vestel Manisa Spor. Ve ilk maçımızda İlyas Ünsal oynamıştı. iki bir koymuştuk Ankara Gücü'ne. Yani ben oynamıştım işte oyunu. Gol iki bir. Gole bak be!
Gole bak.
Hii, herif sana koyuyor.
Yediğimiz gole sikeyim.
İşte işte kazanmıştık. Aa, Holosko. Biliyorum Selçuk İnan vardı. Holosko vardı Manisa'da bir aralar.
Evet.
Uğur İnceman vardı.
Evet.
Varmış. Arda Turan vardı.
Arda değil, Ali Turan.
Arda da vardı ama.
Ali Turan.
Tam Arda da vardı.
Arda, o, o, siktir o Arda'yı.
Zelenka.
Arda'yı ben Manisa'ya yollamadım.
Hey iyi, aferin sana.
Arda'yı Atletico Madrid'e yolladım.
İşte öyleydi yani. Bir de onun dışında Rüştü'ydü herhalde. Yok, Rüştü yoktu herhalde. Neyse.
Rüştü Barcelona'ydı ya.
Bu olayı boş verelim. Evet söyle. Evet ilk maçı kazanmıştık.
Kol bacak, kol bacak.
İkinci maçta Fener.
İlkay, İlkay, İlkay.
Ya bir sus.
Kol bacak.
İkinci maçta Fener'le oynadık. Da kazanamamıştık.
Hasiktir, hasiktir. Selçuk, Selçuk.
sıfır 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 beraberlik.
Saldır Selçuk.
Selçuk.
Efe.
İki ayaklarına icat çıkarmayın.
İcat çıkarmayın. Götünüzden element uydurmayın.
İcat çıkarma, icat çıkarma.
Götünüzden gol atmayın.
Son duman bükücü. Son.
Ne diyorsun amına koyayım?
Vur vur vur. Sabri.
Gol, gol, gol attık gol.
Aa, Görkem attı.
<laughs>
Ya poz verme lan terbiyesiz.
Ne diyorsun ha? Sana bir hareket yapayım mı?
Git tableti kafanda parçalayacağım şimdi.
Evet. Bir bir. Dakika beş.
Buradan L C D ekran gibi gözüküyor telefon. Yani bilgisayar.
Oh, amına koyayım. Gidiyor.
Ne oldu?
Öyle değil İlkay. Gol yemedik. Tutuyor. Bak şimdi.
Yiyemez zaten.
Öyle değil bak böyle. Aynen böyle.
E ne oluyor, sonuç ne?
Bak şimdi. Gelmedi.
Görkem kaleden kaleye gol atsana.
Geleydi. Onu yapamam ben.
Mal. Kornerden nasıl atıyorsun?
Onu yaparım işte. Ha.
İşte korner nasıl atıyorsun?
Kornere bir çıkalım. Amına kodumu Selçuk'u.
Of böyle biçim direkt.
Nereye bak amına.
Herif sana koyuyordu.
Herif dediğin Selçuk İnan.
Abi çok iyi vurmuş ya.
Abi çok iyi ya.
Abi çok iyi ya.
Valla bu kaleci Şampiyonlar Ligi'nde çok iyi. Orospu.
Hangi kaleci ya?
Abi gol yiyen.
Hangisi? Gol yiyen.
He.
Hangi gol yiyen ya?
Ya Tolga Tokgöz dedin ya. Öyle isim olur amına koyayım diye.
He. Tolga Tokgöz Şampiyonlar Ligi'nde çok iyi.
Evet.
Tolga Tokgöz kim ya?
Ha, amına koyayım kalecim var ya.
Tamam işte kim hangi takımda oynuyor? Neyin nesi?
Ona bilmiyorum. Bana geldi ben de aa bak böyle gol atılıyor.
E, gol olmadı işte.
Ama gol olmadı işte.
Ah be, ah Görkem ah. Ataman. Yoksa bu, yoksa neyse. Ergin Ataman değil.
Bunda var ya Arıkan bile var.
Arıkan?
Hakan Arıkan.
Hakan Arıkan.
Ama biz sözleşme imzalayacakmışız.
Oğlum Hakan kimle?
Hakan'la.
Ya yürü git ya.
Öyle diyorlar lan.
Ya ne Hakan'ı ya? Boru gibi Muslera var.
Hayır oğlum, yedek kaleci.
Hmm. Fire in the hole. Ya ben zaten dört tane kaleci var kadroda ya.
Ya amanı. Ya abi. Aykut sakat.
Ne sakatı? otuz üç yaşında hani boru gibi adam.
Sakat sakat sakat.
Ya neresi sakat be? Üf. Götünüzden element uydurmayın.
Götünü, götünde sakatlık uydurmayın.
Ufuk var. Eray var.
Amına koyayım, hep de sol kanat mı olur?
Mustera var. Mustera.
Asiktir.
Muzlera diye dalga geçenlerin gelsin bu.
Orospu çocuk.
Ya Muzlera nedir ya?
Muslera.
Böyle esprinin ben...
O zaman Volkan da göt.
Görkem sessiz ol.
Volkan da göt amına koyayım.
Görkem sessiz ol.
Amına koyayım ben.
Görkem bir sus.
Bir susmadınız amına.
Tö. Sen de video çekelim.
Ee?
Bir şey demiyorum.
O Messi. Messi. Messi.
Lan.
Messi. Ananı sikeyim.
Aa, öküz.
Ananı sikeyim.
Öküz. Peki ikinci yarı ben oynayabilir miyim?
Lan mal. Hayır. <laughs> Sen bana hayır de.
Ben diyebilirim. Depolama alanı bitiyor Görkem. Bu şüphe uyandırıcı bir şey. Mal öküz gibi açtın kaleciyi, gol yiyeceksin şimdi. Gol değil.
Ha ne oldu? Ha?
Gol değil.
Ha ne oldu? Amına koydu mu?
Çabuk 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 Samuel. Pas. Masi. Shoot.
Out. O Messi, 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 Messi.
Johanna. Masi. Shoot. Gol değil.
Amına koyayım, amına koyayım.
Ya bir sus.
Bir susmadınız amına koyayım. altı yüz yıllık kaleciyim, böyle bir şey görmedim.
Allahu Ekber.
Oy, ben namaza gidiyorum İlkay.
Allah. Allahu Ekber.
İlkay ben namaza gidiyorum.
Allahu Ekber.
İlkay, İlkay namaza gidiyorum.
Allahu Ekber. Ya ya bir sus.
Ezan okundu.
Allah Allah.
Ah siktir.
Fire in the hole. Gol değil. Slam shot.
Kerim Frei. Kerim.
Kerem.
Kerim.
Kerem değil yalnız o.
Kerim. Kerim. Kerim attı.
Kerem değil.
Kerim Frei attı.
Nasıl attın lan? Ben hiçbir şeyin farkında değilim.
Oo, Kerim attı.
Bakayım.
Reis. Atacağın golü. Görkem biraz da sence ellerim ağrıdı Allah.
Hayır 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 öyle değil, öyle çekme.
Bilerek yaptım. Mal. Videom berbat olsun diye yaptım.
Ya yıka.
İnadına yaptım Görkem.
Ya yıka. <laughs> Ben ona saçımda gene var.
Ya.
Tıkla tıkla gene var. Veremem veremem veremem.
Görkem ne diyorsun lan? Top musun?
Ve e, şey e, bir tane şey var video. Onu da gördüm.
Görkem topuk yıllarına döndü.
Siktir lan. Küçüksün abi.
Is yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Bu dis. Oo amına bile kodum amına.
Yeah. Gol.